Buradan hemen sistem ayarları bölümüne tıklıyorum. Gördüğünüz gibi tema, gelişmiş, maç ekranı, ses ayarları, oyun hızı, parlaklık, işleyici, kontrol cihazı ve resmi ayarlar burada var ama dil ayarları sistem ayarları menüsünün altında yok. Peki böyle olduğu zaman Türkçe spikeri nasıl kurabiliriz? Hemen onu göstereyim sizlere ve bunun sebebini de birazdan bahsedeceğim. Şimdi bu videonun altına yine link bırakacağım. Buradaki dosyamızı, daha doğrusu iki tane dosyamızı masa üstüne çıkartacağız. Sonra oyunun kurulu olduğu yere sağ tıklayıp dosya konumunu açacağız. Burada data klasörüne giriyoruz sevgili dostlar. Buradaki iki tane dosyamızı buraya atacağız. Sonrasında çıkıp oyun içerisinde bakın nasıl bir detay var. Sizlere onu göstereyim hemen. Oyuna hızlı bir şekilde giriş yapalım. Şimdi tekrardan gelelim buraya. Sistem ayarlarına bakın tıklıyorum. Gördüğünüz gibi az önce dil ayarları bölümü yoktu ama şimdi dil ayarları bölümü açıldı. Yani Türkçe spiker kurabilmeniz için az önceki kurulumu yapmanız gerekiyor. Şimdi burada size göstermem gereken bir şey ses ayarlarında. Şurada anlatım sesi bazen sıfır gelebiliyor. Bu bazı oyuncularda yaşanan bir hata. Burayı mutlaka kontrol edin ve bunu on beşe kadar getirin. Şimdi spikeri bir dinleyelim. Oldu mu olmadı mı bir bakalım.
Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Xhaka ve karar faul.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bu sorunu da bu şekilde halletmiş olduk. Yine herhangi bir sıkıntı yaşarsanız yorumlarda bildirebilirsiniz.